Çalışıyoruz başkanım. Birçok şehirlerde belediyelerle çalışıyoruz, yapıyoruz yani.
Daha da güzelleşmesi dileğiyle.
Güzel olmuş yani burası, çok beğendim.
Memnun kaldınız mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Pazarın da en yakın zamanda gelmesini istiyoruz buraya.
Pazarı istiyoruz. Aynen.
Bunu bir de kargo üzerinden falan düşündüğünüzde %40'lara bile gidiyor. O yüzden bence değerlendirmek
Ne yapacaklar? Burada sizin adresinizi alacaklar. İnternet
Evet, tabii ki. Ya bir de şöyle avantajı var. Orada görseli görüyor ama geldiğinde giyip beğenebiliyor, beğenmeyebiliyor.
Sonra birazcık çıkalım. Çarşı kapanmadan gelelim.
Çok evet.
Festivali nasıl buldunuz? Ortam nasıl festival?
Festival, daha önceki festivalinize katılmıştım. Çok güzeldi.
Burası Atakum'un tek kapalı pazar yeri. Samsun Pazarcılar Odası ile birlikte bir protokol, meclisten çıkan bir karar uyarınca bir protokolle bunu yapıyoruz. Burası normal pazar gününün dışında diğer geri kalan zamanda buranın boş kalmaması için buna benzer bir çalışma yapıyorduk. Pazarcılar Odası buna benzer işletmecilerle işte bugün burada gördüğünüz bugünkü daha çok kadın ağırlıklı giysi, daha sonra işte ne bileyim kitap fuarı, daha sonra yöresel ürünler fuarı, daha sonra yerel kadınlarımızın ürettikleri ürünlerin sergilendiği alan gibi görevler üstlenecek. Burası böyle bundan sonra giderek zenginleşerek, giderek Atakum'un, Samsun'un, İç Karadeniz'in her yöresinden biraz önce karşılaştım, okudum, Çorum'dan geldim dedi, Havza'dan geldim dedi, Bafra'dan geldim dedi kadınlar. Buna benzer gelecek insanlar ihtiyaçlarını karşılayacak. Hemen altını çizerek bir şey daha söyleyeyim. Buradaki ürünler Samsun'un, Atakum'un yerel esnafının müşterilerini azaltacak ürünler değil. Onlara alternatif değil. İnternetten satılan ürünler belki onlara da bir hareketlilik, canlılık kazandıracak. En azından Atakum farkındalığını bu şekilde Herkese göstermiş olacak. Evet, bugün izledim. Yani çok sayıda kadın var. Bir kısmıyla görüşüyoruz. Gayet tabii memnunlar. Buradaki seçenek çok. Hepsi kendi ihtiyaçlarını, kendi tercihlerini çoklu bir tercihin içinden seçiyorlar. Bugün Atakumlu kadınlar pazar güne kadar daha çok burada onların ihtiyacı sergileniyor, satılıyor. Ne bileyim daha sonrakinde daha sonraki günler. Atakumlar burayı izlesinler istiyorum. Burada güzel şeyler oluyor. Samsunlular ve İç Karadenizler Samsun'u ve Atakum'u izlesinler. Özellikle Atakum'u izlesinler. Atakum'da her gün bir şey oluyor.